Sağlık ve hijyende yepyeni bir döneme giriyoruz. Cleantechs sizlere dünyanın en yenilikçi dezenfektan ve antibakteriyel teknolojisi olan Sağlık Bakanlığı onaylı Oxi Granül'ü sunar. Çalışma alanlarımız bakteri, mantar ve özellikle de virüslerin yaşamasına ve bulaşıcı hastalıkların hızlı bir şekilde yayılmasına en uygun alanlardır. Klasik temizlik yöntemleri mikrop, mantar ve virüsleri öldürmede yeterli değildir. Oxi Granül ise yüzeylerde ve özellikle havada tutunabilen virüs, bakteri ve mantarları yok eder. Hazırlanması ve kullanımı çok kolaydır. beş gramlık Oxi Granül paketi iki litre suya eklenip karıştırılır. Çözündükten sonra üç litre daha su eklenir ve beş litrelik dezenfektan elde edilir. Hazırlanan ürün sprey, bez veya U L V atomizer cihazıyla kullanılabilir. U L V atomizer cihazıyla uygulanmasında beş litrelik dezenfektanla kırk dokuz dakika boyunca yaklaşık iki bin metrekare alana dezenfeksiyon yapılabilir. U L V atomizer cihazı moleküler püskürtme tekniğiyle aerosol sisi oluşturur. Bu da havada tutunabilen tüm virüs ve mikroorganizmalara karşı etkili olduğu gibi en zor ulaşılan alanları da kolayca dezenfekte edebilmenizi sağlar. Oxi Granül en az etken maddeyle kalıcı, etkili ve en ekonomik dezenfeksiyonu sağlar. Kolay uygulanabilirliği ve insan sağlığına hiçbir zararı bulunmayan yapısıyla insan teması olan her yerde komple bir hijyen için Oxi Granül yeter. Alkolsüz olması sebebiyle tüm ibadethanelerde de kullanılabilir. Oxi Granül beş litrelik dezenfektanı beş gramlık ergonomik pakete indirger. Bu sayede lojistik maliyetleri geleneksel dezenfektanlara göre çok daha azdır. Oxi Granül, koku ve leke bırakmayan yapısı itibariyle araç dezenfeksiyonunda çok etkilidir. Oxi Granül, otomobillerdeki kötü kokuları giderir ve klima sistemlerini de temizler. Oxi Granül, Türkiye'nin Sağlık Bakanlığı tarafından biyosidal olarak ruhsatlandırılan ilk ve tek granül dezenfektanıdır. Kullanıldığı alanlardaki organik bazlı kötü kokuları yok eder. Kalıcı koku bırakmaz ve leke yapmaz. İnsan sağlığına, hayvanlara zarar vermediği ve alerji yaratmadığı belgelenmiştir. Sağlıklı nesiller için biz hazırız. Siz de Oxi Granül tercih edin, hesaplı ve etkili dezenfeksiyonun farkını yaşayın.